Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Şimdi tanıtacağım ürün somunlu perçin. Somunlu perçinin nerede kullanıldığı, nasıl kullanıldığı ve perçinin nasıl yapıldığını uygulamalı olarak göreceğiz arkadaşlar. Bu somunlu perçinimiz metrik sekiz civataya bağlanıyor. Bunlar genelde el ayak girmeyen yerlere yapılıyor. Bunun makinesi var ama şu an bizde makine olmadığı için e, elle yapacağız civatayla. <clears throat> Saç plakalara yapılıyor genelde arkadaşlar. Bunun anahtar ağzı on üç, pardon on birmiş. on bir on iki anahtar tutar. Ee, bunun somunu on üç anahtar tutuyor. Metrik sekiz. Dış çapı, delik çapı şu köşelerden alacağız arkadaşlar. on iki milim matkapla delmemiz gerekiyor. Ben daha önce delmiştim burayı. Gördüğünüz gibi on iki milim matkapla. <clears throat> Bunu normalde tutturacak olsak arkadaşlar buraya şu metrik sekiz arkasına somun takacağız. Normalde bir plakayı buraya tutturacak olacak olsak arkadaşlar somun takacağız. Sonra sıkma işlemini yapacağız ama bazı yerler oluyor ki arkadaşlar, özellikle otomasyon sistemlerde, otomobillerde ve bazı makine parçalarında arka tarafa elin girmiyor. El girmiyor, anahtar girmiyor. Bu civatayı tutturman gerekiyor. Onun için bu şekilde somunlu perçinler yapılmış arkadaşlar. Bunların çapları var. sekizlik, onluk, on ikilik ebatları küçükten büyüğe doğru hepsi var arkadaşlar. Biz şu an metrik sekizi yapacağız. Bunu yapabilmek için önce bunu deliyoruz arkadaşlar. on ikilik matkapla deliyoruz burayı. Daha önce delmiştim ben. Sonra bu perçini yerine takıyoruz. Metrik sekiz civata alıyoruz. Metrik sekiz civataya bir tane metrik sekiz somun takıyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane pul takıyoruz. Bir tane pul takıyoruz. Sonra civatayı perçine tutturuyoruz arkadaşlar. Ucu buradan çıkacak şekilde taksak yeterli olacak. Mütakiben somunun boşluğunu alıyoruz. Aldıktan sonra on üç anahtarla bir buradan sıkacağız arkadaşlar. Şuranın da dönmemesi için buradan da anahtarla tutup perçinimizi oluşturacağız. Şu şekilde daha iyi görünür herhalde. Ben şurayı ayarlı penseyle tutayım, daha rahat olacak.
Şunu ayarlayayım o zaman. Hadi bekletelim. Evet arkadaşlar, burayı ben ayarlı penseyle tutturuyorum. Daha rahat yapabilmek için. Sonra anahtarın bir tanesini bu tarafın dönmemesi için takıyorum. Şuradan on üç anahtarla sıkacağız. Perçinimizi oluşturacağız arkadaşlar. Şurada perçinin şiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten dönmez hale gelince, civatayı da sıkamayacak pozisyona geldikten sonra bu zaten perçin oluşmuş demektir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Perçin oluştu. Buraya sabitlendi bu. Şuradan tekrar somunumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi perçinimiz burada oluştu. Görüyorsunuz, sıkıştı buraya. Bu daha buradan çıkmaz arkadaşlar. Buradan sonra bu somun artık burada sabit. İstediğiniz gibi istediğiniz parçayı burada tutturabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dönme yapmıyor. Diğer parçaları da istediğiniz gibi tutturabilirsiniz. El ayak girmeyen yerlere ve kullanım alanları daha seri olan yerlere bu şekilde perçinli somunu yapabiliriz arkadaşlar. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.